<laughs> Demek buradasınız. Artık kaçışınız yok.
Ay, bugün de iyi koştuk ha. Yorulduk. Kapa Demir. Gel. Ay, sen neden terliklerini çıkarmadın?
Bir şey olmaz.
Aman boş ver gel.
Ah! Tekrar geldim. Evet, o terlikleri çıkarmadı. İyi ki çıkarmadı. Ben korona. Hmm, çocuklar en sevdiğim. Hemen onlara bulaşmam lazım benim. Ah! Çocuklar merhaba. Çok mu eğleniyorsunuz? Bu eğlenceye ben de katılabilir miyim?
Sen yoksa korona mısın?
Evet, ben koronayım. Dünyayı sardık, şimdi size bulaşacağım. Kaçmayın sakın, tamam mı? Hepsi kaçtı. Ben onları hemen yakalarım şimdi.
Ne yapacağız şimdi? Ben de bilmiyorum ya.
Koltuğun arkasına saklanalım.
Tamam hadi hadi.
Nerede bunlar? Nereye saklandılar? Buraya kaçmışlardı ya. Allah Allah. Gideyim başka yerlere bakayım o zaman ben.
Aa, korona gitmiş. Kalkın çocuklar kalkın. Ah, ne yapacağız?
Aa ben buldum. Ee, ben de bunun aşısı vardı.
Tamam süper o zaman gel.
Benim odamda. Babam şuraya koymuştu.
Hadi alırım. Ama direkt saklayamayız ki, tuzak kurmalıyız bence.
Sen şu gitarı al ve kapının arkasına saklan ve e, virüsün kafasına vur.
Tamam.
<laughs> Demek buradasınız. Artık kaçışınız yok. Ama siz üç kişiydiniz. Diğeri nerede?
Onun işi çıktı, eve gitti.
Onun işi çıktı, eve gitti.
Eve mi gitti? İşi mi çıktı? Benden daha önemli iş mi olurmuş? Neyse, siz ikiniz de yeterlisiniz. Gelin bakayım buraya. Aa! Aa! Ne yaptınız bana?
Sana aşı yaptık, korona aşısı yaptık. Evet.
Aşı mı? Hayır!
Game of Demir.